Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün stüdyomuzda Canon'un içerik üreticilerinin ihtiyaçlarını düşünerek tasarladığı yeni vlog kamerası Canon PowerShot V10'u misafir ediyoruz. Gördüğünüz gibi rahatlıkla cebe sığan bu yeni vlog kamerası bize neler vaat ediyor, gelin birlikte bakalım. Bildiğiniz gibi ülkemizde çoğu içerik üreticisi, hatta buna biz de dahiliz, vlog çekimleri için telefonu tercih ediyoruz. Her ne kadar telefonla çekim yapmak bizi büyük bir ekipman yükünden kurtarsa da zamanla ya telefon bize yeterli olmamaya başlıyor ya da ürettiğimiz içeriklerin görsel kalitesini arttırmak istiyoruz. Böyle durumlarda vlogu fotoğraf makinesiyle ya da bu tarz vlog kameralarıyla çekmek bizim daha iyi sonuçlar almamızı sağlıyor. Peki PowerShot V10 bize bu konuda neler sunuyor? İsterseniz direkt tasarımıyla başlayalım. Kamera kendi rakipleri arasında gerçekten özgün bir tasarıma sahip. Vlog odaklı tasarlandığı için dikey çekim rahat olsun diye direkt dik olarak tasarlanmış ve mikrofonlar da üst kısma yerleştirilmiş. Aynı şekilde ekran da arka üst kısma yerleştirilmiş. Normal selfie moduyla çekim yaparken direkt şu şekilde ekranı kaldırıp kendimizi görebiliyoruz. 2 inçlik bir ekran yer alıyor cihazda ve dokunmatik ekran. Bu da netlemeyi ve ayarları düğmelerle uğraşmadan kontrol edebilmemizi sağlıyor. Ekranın altında ise direkt gördüğümüzde ben Canon'um diye bağıran bir tuş dizilimi yer alıyor. Yani Canon kamera kullananlar veya flash kullananlar bu tuş dizilimine zaten çok alışkındır. Ama eğer daha önce kullanmadıysanız da gözünüz korkmasın. Yani birkaç kullanımda direkt gözünüz alışıyor ve bir yerden sonra ezbere kullanıyorsunuz tuşları. Onun dışında az önce dediğimiz gibi mikrofonlar üst kısma, microSD kart girişi alt kısma, HDMI ve harici mikrofon girişi ise yan taraflara yerleştirilmiş. Şarj girişinin yan tarafa konulması bence mantıklı olmuş. Çünkü çekim yaparken kamerayı powerbank ile şarj etmek istediğimizde yani şarj girişinden yana elde tutuşta bir sorun yaşamıyoruz. Hani alt kısma konsaydı rahat tutamazdık mesela. Bu yüzden yan tarafa yerleştirilmesi bence en mantıklısı olmuş. Ayrıca tabii ki alt kısımda bir tripod girişi de yer alıyor. Bu sayede ister tripoda ister monopoda takıp rahatlıkla çekim yapabiliyoruz. Onun dışında gördüğünüz gibi masa başı çekimler için düşünülmüş dahili bir standı da var. Yani bu standla birlikte gördüğünüz gibi masa başı çekimlerde başka bir tripoda gerek kalmadan direkt cihazı şöyle koyup çekim yapabiliyoruz. Kamera 211 gram ağırlığında, yani günümüz telefonlarına aşağı yukarı yakın bir ağırlığı var. Kameranın yanında Small Rig'in bir cage'i de geliyor. Bu cage'in yan taraflarında yer alan ek tripod girişleri sayesinde dikey çekim yaparken de tripodun üstüne koyabiliyoruz. Yani tasarım kısmını şöyle bir özetleyecek olursam direkt at cebe götür tarzında bir kamera olduğunu söyleyebilirim. İyi güzel de tasarım bana para kazandırmıyor, sen bana çekim özelliklerinden haber ver derseniz Canon PowerShot V10 4K'da 25 kare, 1080'de ise 25 ila 50 kare çekimler yapabiliyor ama bu bahsettiğimiz bizim Türkiye'de kullandığımız PAL standardında. Eğer siz ben NTSC'de kullanırım diyorsanız 30 ve 60 karede çekimler yapabiliyorsunuz 1080p'de. Ben hiçbir Ayarı kurcalamak istemiyorum, direkt cebimden çıkarayım, kayda gireyim, basayım çeksin diyenler için otomatik mod. Ben daha yumuşak bir cilt tonu istiyorum, gözeneklerim gözükmesin diyenler için pürüzsüz cilt modu. Çekim sırasında videodaki titreşimi azaltmak için video IS modu. Yeri gelmişken bahsedeyim, kamerada maalesef optik imaj sabitleyici yer almıyor arkadaşlar. Titreşim azaltma işi dijital sabitleme ile yapılıyor. Ve son olarak da ben zaten profesyonelim, hani nerede hangi ayarı yapacağımı bilirim diyenler için elle pozlama video. 4 modunda kullanımı oldukça kolay. Zaten elle pozlama dışındaki modlarda herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Sadece pürüzsüz cilt modu ve video IS modunun diğerlerinden farkları var. Pürüzsüz cilt modunda keskinlik gördüğünüz gibi biraz düşük. Bu sayede cildimizdeki pürüzler gideriliyor.
Şu anda da pürüzsüz cilt modunu deniyoruz. Otomatik moddan ziyade pürüzsüz cilt modu yüzümüzü daha pürüzsüz göstermek için keskinliği biraz azaltıyor. Zaten diğeriyle olan farkı net bir şekilde de görebiliyorsunuzdur. Bunda keskinlik biraz daha düşük hakikaten.
Video IS modunda ise kamera titreşimi engelleyebilmek için görüntüyü biraz kırpıyor.
Evet, şu an titreşim engelleyici açık ve tam otomatik modda. Şu anda titreşim engelleyici kapalı, hiç kasmıyorum.
Çok hızlı yürümediğimiz veya koşmadığımız sürece titreşim engelleyicinin de iyi çalıştığını söyleyebilirim. Ben cihazı deneyimlemek için 4 modunda kullandım ama benim için en rahatı zaten videographer olduğum için elle pozlama oldu. Onda da diyaframı ve enstantaneyi sabitledim. ISO'yu otomatiğe aldım. Yani en verimli performansı o şekilde aldım kamerada. Performans olarak gün ışığı altında bence gayet başarılı ama ışık düştüğünde, yani düşük ışıkta performansı her kamerada olduğu gibi düşüyor. Tam tersi, yani aşırı ışıklı ortamlarda ise çekim yapmayı kolaylaştırmak için makinenin içinde bir ND filtre yer alıyor. Filtreyi açarak veya otomatik ayarını alarak fazla parlak alanlardaki pozlamayı daha iyi kontrol edebilirsiniz.
Şu anda tam otomatik modda çekim yapıyorum. Herhangi bir ayar falan yapmadım. Bir müdahale söz konusu değil. Şu an çok ışıklı bir ortamda öğle saatlerinde olduğumuz için sadece ND filtreyi manuel olarak açtım. Onun dışında hiçbir ayarı ellemedim. Kamera tamamen kendisi şu anda ayar yapıyor.
Ayrıca kamera içinde hazır görüntü profilleri de yer alıyor. Çekim öncesinde istediğimiz profili ayarlayarak farklı renk tonlarında da çekimler yapabiliyoruz. Kamerada 6.6 mm f2.8 diyaframa sahip bir lens yer alıyor. Bu full frame'de yaklaşık 19 mm'ye tekabül ediyor. Tek kişilik çekimlerde zaten oldukça geniş bir açı sunuyor ama iki kişilik çekimlerde de gayet yeterli bir açısı var. Ama eğer ya bu bana fazla geldi, fazla geniş geldi derseniz kameranın içinden dijital zoom da yapabiliyoruz.
Bu şekilde iki kişi rahatlıkla çekim yapabiliyorsunuz. Hatta isterseniz belki üçüncü bir kişi bile girebiliyor kadraja bir zoom yapmadığınız takdirde. Yani geniş açı burada rahat bir şekilde çekimi kurtarıyor.
Otomatik netleme hızı, özellikle yüz tanıma özelliği benim oldukça hoşuma gitti. Ama bu konuda size bir detay vermem lazım arkadaşlar. Yüz tanıma özelliği açıkken eğer başka bir objeyi netlemek istiyorsanız yüz tanıma özelliği yerine tek nokta AF'yi kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü yüz takibi iyi olduğu için siz başka bir objeyi netlemek isteseniz de netlik gördüğü yüze kayıyor ve istediğiniz objeyi nette tutamıyorsunuz. Yani bu yüzden tek nokta AF'yi kullanmak bazı açılardan daha mantıklı. Hatta ben çoğunlukla tek başıma çekim yaptığım için kamerayla netliği direkt tek nokta AF'ye aldım. Onu da kadrajın tam ortasına oturttum. Böylece hem yüz Tanımaya ihtiyacım kalmadı. Hem de eğer başka bir obje netlemek istediysem direkt olarak AF noktasına objeyi tuttum ve böylece bir sorun yaşamadım. Cihazın üst kısımlarında iki tane mikrofonun yer aldığından bahsetmiştik. Tek kişilik bir çekimde eğer ortam çok gürültülü değilse bence güzel iş çıkarıyorlar. Yani hatta gelin isterseniz birlikte deneyelim.
Şu anda Canon PowerShot V10'un dahili mikrofonuyla konuşuyorum. Gördüğünüz gibi yol kenarındayım ve burası bir nebze sesli bir bölge. Ya şu anda bir araç gürültüsü varken, yan tarafta bir inşaat varken, çekirgeler falan konuşuyorken Canon PowerShot V10'un dahili mikrofonu bize böyle bir performans sunuyor.
Eğer harici mikrofonumuz varsa onu da kameraya bağlayabiliyoruz. Hatta gelin bizim yaka mikrofonları ile bir deneyelim.
Şu anda sesimi harici mikrofondan duyuyorsunuz. Test için Rode Wireless Go 2 kullanıyoruz. Ve yine aynı alandayız. Dahili mikrofonla harici mikrofon testini aynı yerde yapıyoruz. Arkadaki araç seslerini veya işte buradaki çekirge seslerini de yine aynı net bir şekilde alabilirsiniz. Canon PowerShot V10'a harici bir mikrofon taktığımızda da böyle bir performans alıyoruz.
Peki bu kamerayla fotoğraf çekemez miyiz? Yani her ne kadar vlog kamerası da olsa, video çekmek için tasarlanmış bir kamera da olsa fotoğraf da çekebiliyoruz tabii ki kamerayla. Bize 15 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar sunuyor ve gün ışığı altında tıpkı videoda olduğu gibi fotoğrafları da bence güzel. Çekim özelliklerine ek olarak bağlantı özellikleri de önemli bence bu tür kameralarda. PowerShot V10'u Canon Camera Connect uygulaması üzerinden istersek Wi-Fi istersek de Bluetooth üzerinden telefonumuza bağlayabiliyoruz. Kamerayı telefona bağladıktan sonra ister kamerayı direkt olarak telefondan yönetebiliyoruz ya da kameradan telefona görüntü aktarımı yapabiliyoruz. Aktarım hızı konusunda bir şey diyemiyorum çünkü yani elinizdeki internet bağlantısının hızıyla çok ilgili bir şey bu. O yüzden bu konuda yorum yapamıyorum. Ama telefon üzerinden içerik editleyenler için bence çok mantıklı bir özellik. Bir diğer güzel özellik ise kamerayı görüntülü görüşmelerde veya canlı yayınlarda da kullanabilmek. Cihazı telefonumuza ya da bilgisayarımıza bağladıktan sonra aynı şekilde bir webcam olarak görüntülü görüşmelerde, toplantılarda veya canlı yayınlarda da kullanabiliyoruz. Canon PowerShot V10 bence artık beni telefon kesmiyor. Daha iyi bir kameraya ihtiyacım var ama ağırlıklı olarak da vlog çekiyorum. O yüzden pahalı bir kamera almama gerek yok diyen içerik üreticileri için değerlendirilebilecek bir seçenek. Ben gün ışığında sunduğu performanstan ve manuel ayarlanabiliyor olmasından dolayı memnun kaldım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Canon PowerShot V10 alınır mı? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.